Rıza Soysal ve eşi olay gecesi geç saate kadar Murat Korkutlarla birlikte olduklarını doğruladılar. Murat Korkut'un beyaz Şahin'inin olay gecesi kurbanın evinin yakınlarındaki mobese kamerasına nasıl takıldığını açıklayan tek şey, Murat Korkut'un yeğeni Ali'nin arabayı gizlice almış olmasıydı. Başkomiser Orhan, Ali Korkut'la konuşmak üzere evine gitti.
Ali Korkut sen misin?
Ali Korkut, 35 yaşında.
Evet.
Cinayet masasından Başkomiser Orhan.
Bir sorun mu var komiserim?
Dün gece kullandığın araba MOBESE kameralarına yakalanmış.
Dün gece mi?
Amcanın arabası.
<laughs> Bir yanlışlık olmalı komiserim. Ben dün Sertaçlar'daydım, film izliyordum.
Sertaç kim?
Arkadaşım.
Sertaç Kutlu, 34 yaşında.
İkisi de erkek yani.
İzlerin derinliğine ve ebatına bakılırsa evet, erkek.
Toparlanın, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz komiserim?
Konuşacağız. Al bunları.
Ali Korkut ve arkadaşı Sertaç, bütün gece evde film izlediklerini söyleseler de, tanık ifadeleri ve toplanan deliller olay yerinde 23 plakalı beyaz Şahin'le uzaklaşan iki erkeği işaret ediyordu. Başkomiser Orhan bir an bile tereddüt etmeden Ali ve arkadaşı Sertaç'ı sorgulamak üzere polis merkezine götürdü ve 23 plakalı beyaz Şahin de incelemeye alındı.